Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Tablet destekleri başladı biliyorsunuz. İhtiyaç sahiplerine tablet desteği veriliyor. Tablet desteği başvurusu nasıl yapılır bunu inceleyeceğiz. Öncelikle profilimde bulunan devlet ödemeleri nokta com linkine tıklayıp başvuruda bulunabilirsiniz. Ya da Google'a direkt devlet ödemeleri nokta com yazıp ilk çıkan siteye tıklayıp o şekilde de başvurabilirsiniz. Biz profil üzerinden ilerleyelim. Profilimde bulunan devlet ödemeleri nokta com linkine tıkladıktan sonra karşımıza şöyle bir sayfa açılacak. Bu sayfada, e, direkt tablet desteği ve tablet yardım başvurusu kısmına geliyoruz. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza şöyle bir sayfa açılacak. Bu haber dün girilmiş, bir gün önce girilmiş. E, toplamda iki yüz elli beş tane yorum almış. E, başvuru yapanlar var. İşte başvuruyu tamamlamayıp sorun yaşayanlar var. E, onlarla ilgili destek isteyenler olmuş. Burada tablet başvurusunu nasıl yapacağınızı, nelere dikkat etmeniz gerektiğini, hangi link üzerinden başvuru yapacağınız detaylı bir şekilde yer alıyor. Ee, burayı inceleyip detaylı bir şekilde başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvurunuzu yapamazsanız videonun altına yorum olarak yazarsanız detaylı bir şekilde size yardımcı olacağız. Şimdiden herkese hayırlı olsun.